Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle BINARX projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi BINARX gerçekten birçok projeyi bünyesinde bulunduran ve kaliteli bir proje arkadaşlar. Bildiğiniz gibi zaten Binance tarafından da desteklenen bir proje olduğunu sizlere belirtelim. Burada gördüğünüz gibi e, test ödülleri kısmı var. Dileyenler buralara katılabilir tabii ki. Buralara daha sonrasında değineceğiz arkadaşlar. Yine burada Cyber Chess oyununu görüyorsunuz. Yine Cyber Dragon, e, Project Mative ve A I Hero Open Test bulunuyor arkadaşlar. Buralardan da gelirler kazanabiliyorsunuz. Yine I G O projelerini buradan görüntüleyebilirsiniz. E, Cyberland kısmını yine buradan görüntüleyebilirsiniz. Çeşitli launchpad'ler yapılıyor. Buraları da görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer e, BINARX token almak istiyorsanız da bu token'ı buradan direkt olarak tıkladığınızda temin edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, PancakeSwap üzerine zaten sizi yönlendiriyor arkadaşlar. Ek olarak BINARX'in e, fiyatına baktığımızda şu anda yirmi dört centli olduğunu görebiliriz. CoinGecko'da hem de CoinMarketCap'te listeli bir token arkadaşlar. Yine Binance'da listeli olduğunu sizlere belirtelim. Binance T R'de, Gate nokta i o'da, yani birçok zaten tüm borsalarda neredeyse bulunuyor. Ya M X G, Bitget, e, yine böyle ileriye doğru baktığımızda e, CoinEx'te var, yine Bitmart'ta var. Birçok borsadan BINARX token'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ek olarak CoinGecko üzerinde de listeli. Burada toplam supply'ını vesaire de görüntüleyebilirsiniz. Yine fiyat sirkülasyonuna baktığımızda ise yani çok da düşmediğini belirtebiliriz arkadaşlar tepeden. O yüzden bu anlamda da kaliteli bir proje olduğunu sizlere belirtelim. Yine arkadaşlar Binance Lab'in e, BINARX'e yatırım yaptığını sizlere belirtelim. Yani Binance'ın doğrudan yatırım yaptığı bir proje BINARX. Ek olarak BINARX üzerinde DeFi, kripto N F T'ler, yine oyunlar vesaire geliştiriliyor. Tabii bu oyunların, e, oynanışlarını vesaire de ileriki aşamalarda sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Binance'ın kurucu ortağının da fon başkanı tarafından desteklendiğini buradan görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten Binance üzerinde yayınlanmış bir makale bu. Ek olarak arkadaşlar burada Play to Earn'le alakalı bilgiler var. Gördüğünüz gibi çıkardıkları oyunlar ve toplam kullanıcı sayıları mesela burada belirtilmiş. yüz otuz binden fazla toplam kullanıcıya ulaşmışlar. Yine e, burada e, token detayları vesaire bizlere veriliyor arkadaşlar. Yine GameFi üzerinde I G O'lar, yani oyunlar için token satışları vesaire de düzenleniyor bu platform üzerinde. Ek olarak burada gördüğünüz gibi oyunculara yönelik bir proje olduğunu yine bizlere belirtiyorlar ve Web üç oyunlarına gerçekten önem veriyorlar arkadaşlar. Zaten temel amaçları ya Web üç oyunlarını bir arada toplamak. Gördüğünüz gibi yine burada e, token'ın seyir edişi vesaire bizlere verilmiş arkadaşlar. BINARX token'ın e, fiyatı vesaire bizlere veriliyor. Ek olarak burada yine E, hangi ülkelerde olduklarını vesaire vermişler. Gördüğünüz gibi bunların arasında tabii ki Türkiye'de var ve çok yakın zamanda Türkiye'de bir buluşma yapacaklar. Gördüğünüz gibi Kasım'ın yedisinde olacak bu ve e, buradan kayıt olabileceksiniz arkadaşlar. Register kısmına geldiğinizde buradan kayıt olma aşamanızı direkt olarak tamamlıyorsunuz ve burada konumu vesaire zaten sizlere veriliyor. E, Şişli'de olan bir buluşma olacak arkadaşlar. Dileyenler de bu kayıt kısmından buraya katılabilir. Gördüğünüz gibi tweet'i de atmışlar zaten. Dediğim gibi buradan detaylara ulaşabilirsiniz. Yine rapor kısmına geldiğimizde arkadaşlar, yani burada partner projeleri vesaire, e, listelenen kısımları vesaire de görüntüleyebiliyorsunuz. Ek olarak burada çıkardıkları projeler var. E, Cyber Dragon, Cyber Arena, Cyber Chess, bunlardan bazıları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, V R oyunlarda çıkarıyorlar, yine Web üç oyunları çıkarıyorlar ve BINARX Lab'de gerçekten güzel projeler çıkıyor arkadaşlar. Buraları da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Ee, tekrardan sitelerine geldiğimizde burada white paper'ları bulunuyor. White paper'larına da bakalım kısaca. Gördüğünüz gibi burada işleyişten bahsetmişler. Yani trade e, yapabiliyorsunuz marketplace'lerinde. Ek olarak e, mine yapabiliyorsunuz, liquidity ekleyebiliyorsunuz ve buradan mining yapabiliyorsunuz. Tabi oyunlardan Launchpad'e vesaire de katılabiliyorsunuz. Buradan ödüller kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine burada e, roadmap'leri var. Roadmap'lerine baktığımızda burada projelerin roadmap'lerini ayırmışlar. E, Cyber Arena oyunu olduğunu söylemiştik sizlere. Yine Cyber Chess oyunu var mesela burada. Rhinox projesi var. Ek olarak bir D A O'da olduklarını bizlere belirtiyorlar arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu proje içerisinde I G O'lara katılabiliyoruz. Launchpad'lere katılabiliyoruz. Gördüğünüz gibi buradan Launchpad'leri sıralamışlar zaten. Buradan detaylara vesaire ulaşabiliyorsunuz. Dileyenler buradan Launchpad kısmına da katılabiliyor. Ve yine ek olarak BINARX'in bir D A O olduğunu söylemiştik sizlere arkadaşlar. Yani e, burada bir token sahibi olduğunuz, e, buradan BINARX üzerinden e, oy verme hakkınız da bulunuyor arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yine tokenomics'lerine baktığımızda gördüğünüz gibi yirmi bir milyardan oluşan bir e, ekonomileri varmış burada. BINARX'in e, yine tabii ki bunlara gold ve kristal vesaire dahil. E, BINARX'in token'ına baktık az önce. Buradan e, toplam safhayı görüntüleyebiliyorsunuz. Ek olarak arkadaşlar burada yine roadmap'leri bulunuyor. Tabii iki bin yirmi ikiye kadar vermişler bunu. Tabii e, şu ana kadar çok çok iyi devam eden bir proje. Sonrasında da yürüyüşünü devam ettiriyor arkadaşlar. Buradan e, gold'ları da mesela satın alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, gold token da PancakeSwap üzerinden alınıyor. Ek olarak kristaller de PancakeSwap üzerinden alınıyor arkadaşlar. Üzerinde duracağımız nokta e, İstanbul'da bir buluşma düzenliyorlar. Bu buluşmaya dileyen herkes kayıt olup katılabilir. Zaten register kısmına girdiğimizde detayları bulunuyor. yedi Kasım Salı günü bu buluşmaya katılabileceksiniz arkadaşlar. Buradan register kısmından Direkt olarak kayıt olup e, bu buluşmaya gidebilirsiniz. Yine konumu da sizlere burada verilmiş. Dileyenler buradan da inceleyebilir. Zaten linkini aşağıya ekleyeceğiz. Buradan detaylara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yani genel manada dediğim gibi aktarabileceğim detaylar bu şekilde. Gerçekten BINARX çok çok iyi bir proje. Umarım bu şekilde oyunlar geliştirmeye devam eder ve bu şekilde turnuvalar düzenlerler. Çünkü e, Play to Earn sektörünün bunlara ihtiyacı var arkadaşlar. Son olarak buradan Cyber Chess kısmını sizlere göstermek istiyorum. E, bu proje bir kart oyunu arkadaşlar ve gerçekten keyifli bir kart oyunu. Zaten daha önce de kart oyunları tanıtmıştık sizlere. E, bilgisayar üzerinden, iOS üzerinden, Android üzerinden ve browser üzerinden ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Open Beta'da bulunuyor. Turnuvaları vesaire de oluyor. Bunların detaylarını da ilerleyen aşamalarda sizlere göstereceğiz. Dediğim gibi genel manada aktaracağım detaylar bu şekilde. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.